Yıldızların altında sevişmek ah ne hoştu. Yıldızların altında benim gönlüm sarhoştu.
Yıldızların altında.
Sevişmek ah ne hoştu. Yıldızların altında. Yanmam gönlüm
Yansa da ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Yanmam gönlüm yansa
Ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Bu şarkıyı böyle söylemeyi hiç sevmiyorum. Ama şimdi kendi versiyonumuzu söyleyeceğiz. İstediğimiz gibi. Bu şarkıyı da size zehretmeye niyetimiz var. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.